Diyarbakır'daki konferansı da D T K Genel Kurulu'nda e, şimdi sürdürüyor arkadaşlar ama orada biliyorsunuz e, bütün e, bileşenleri de H D P'nin ve H D K'nin ve e, aslında ortak hareketimizin bütün müttefikleri bir araya geliyor. Sadece bir D T K alelade e, konferansı değil idi. E, o nedenle e, bir kulağımız da orada olacak. E, aslında beni bir e, seçim yapmaya zorladınız. Bu Sofi'nin seçimi gibi. E, ama e, bugün burada olmak daha önemli. Çünkü e, D T ortak mücadele yapılacak en önemli katkı bence Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi'nin hem e, nihai hedefi hem stratejik e, yönelişi e, hem de e, teorik e, aklı dolayısıyla e, olması gereken yerde ve olması gerektiği biçimde olmasına yardımcı olmak e, bence e, daha önemli. O nedenle burada e, vekiliniz olmak e, sıfatıyla değil ama Halkların Demokratik e, Kongresi'nin e, başından beri eş sözcüsü görevini yürüten, dolayısıyla duruma her birinizden belki biraz daha vakıf bir arkadaşınız olarak bu deneyimi e, özetlemeye hem de e, önümüzdeki e, imkanlar hakkında e, hem H D K'nin hem H D P'nin sunduğu imkanlar hakkında, tabii aynı zamanda güçlükler ve sorunlar hakkında da e, sizi bilgilendirmek e, görevim olduğunu düşünüyorum. E, sürem ne kadar başkan? İstediğim kadar konuşabilirim. Peki, yani makul bir sürede. Birinci nokta sevgili arkadaşlar, e, Halkların Demokratik e, Kongresi'ni biz kurduk, siz kurdunuz. Yani e, şu an aslında Halkların Demokratik Partisi'nin e, e, ne diyeyim, toplumsal politik ufukta e, daha çok parlamış olması nedeniyle e, gölgede e, kalmış olmasına rağmen e, evvela e, H D K vardı ve e, bunun kurucuları sizlersiniz. Kuruluş Kongresi'ni hatırlıyorsunuz. E, bu aslında e, bizim e, Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi'nin e, birçok bileşeni ya da e, onun birçok üyesinin e, Aşağı yukarı e, Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nden e, kopanlar için, koptuklarından e, beri e, takip etmek istedikleri bir e, stratejik e, kurgunun e, gerçekleşmesiydi. Yani gökten zembille inmedi, tesadüfen bulmadık. E, biz bu süreci e, yirmi yıl takip ettikten sonra yakaladık. İradi bir biçimde bunu e, elde ettik, inşa ettik. Fakat şimdi inşa ettiğimizde ne yapacağımız hakkında yeni sorularımız var. Çünkü inşa ettiğimiz şeyler e, e, duragan e, yapılar e, değil, e, e, hem dinamik hem organik olarak gelişen hareketler. Dolayısıyla kendi kurduğunuz hareketle bir süre sonra başa çıkmanız ya da onun kazandığı yeni özelliklerle kendi aranızda başka bir ilişki kurmanız gerekiyor. Aslında böyle olması, yani burada böyle bir problemi çözmek zorunda kalmamız, yaşayan bir şeyle sahici bir ilişki kurduğumuz anlamına da geliyor. E, çünkü e, hiçbir problem çıkartmasaydı H D K bize ya da H D P e, aslında e, hiçbir şey yapmadığımız hakkında e, konuşmalıydık. Oysa çok somut şeyler oldu. E, birincisi, şu an e, bu zeminden hareketle Türkiye'nin bütün e, demokratik, toplumsal e, ve e, eleştirel e, güçleri Türkiye Cumhuriyeti karşısında ilk kez dayanıklı olduğunu görebildiğimiz ve e, kapsayıcı olduğunu, kucaklayıcı olduğunu görebildiğimiz bir ortak hareket üssü edindik. Bence e, bu bile e, esasen çok kısa zamanda, yani iki bin on bir iki bin on beş arasındaki dört yıl içerisinde çok büyük bir e, işe ortak olduğumuzu bize gösterir. Tabii ki evveliyatı vardı. Evveliyatına döndüğümüzde de hem Kürdistan özgürlük mücadelesinin hem Türkiye'nin devrimci ve sosyalist hareketlerinin elli yıllık birikimini de hesaba katmamız lazım. Ama gene de özel bir konjonktürde, özel ilişki, bir dönem ilişkileri içerisinde kotardığımız bir iştir. Bizim açımızdan e, Halkların Demokratik Kongresi e, çok eskiden beri hep üzerinde kuvvetle durduğumuz iki devrimin e, ve iki ülkenin e, tarihsel e, ittifakını e, kurmak için şimdiki dönemde bulmuş olduğumuz en uygun zemin anlamını taşıdı. O nedenle e, Halkların Demokratik Kongresi'ni biz e, bugün gelip yarın terk edebileceğimiz iğreti bir yapı ya da her zaman oluşturduğumuz, oluştura geldiğimiz çeşitli platformlar gibi görmüyoruz, e, göremeyiz. Burada e, köklü e, bir tarihsel e, ortaklık inşa ediyoruz. Üstelik e, Halkların Demokratik Kongresi'nin programına ve onun içinden doğmuş olan Halkların Demokratik Partisi'nin programına baktığımızda da e, klasik e, yaklaşımdaki e, gibi e, komünistlerle komünist olmayan devrimciler arasındaki e, geçici bir ilişkiyi değil, tam tersine e, çok daha radikal bir kapitalizmden çok daha radikal bir kopuşu ifade eden e, yeni türden e, bir e, ortaklığı, e, bir e, iki dünya arasındaki e, geçişin e, bir e, zemini olarak e, bir e, kongreyi ve bir partiyi e, bir arada inşa etmekte olduğumuzu görüyoruz. Tabii ki bunu inşa edenler türdeş değiller. Tabii ki her birinin e, kendine özgü bir gelişme izleği var. Toplumdaki farklı çıkarlara sesleniyor e, ve farklı çıkarlardan hareket ediyor. Ama e, hepsinin e, bir temel çelişkisi var. E, çağımızda e, kapitalizmin e, bütün insanlıkla karşı karşıya geldiği noktada kapitalizm ortadan kalkmadıkça kendileri için bir gelecek olmayan bütün toplumsal kesimlerin yan yana geldiği bir zemini ifade ediyor. Burada e, Kürt özgürlük mücadelesinin, Kürtlerin e, Kurtuluş Hareketi'nin asimetrik bir e, güce sahip olduğu tartışmadan e, uzaktır. Bunu konuşmuyoruz bile, bunun içinde yaşıyoruz ve biliyoruz. Fakat burada da gene H D K ve H D P dışında kalan e, sol sosyalist e, akımların e, değerlendirdikleri gibi olmayan bir başka e, ilişki var. O da e, şudur. Burada milli mesele ile e, sınıf meselesi arasındaki aşılmaz uçurumlar dolayısıyla e, milli meselenin, yani Kürt milli meselesinin çözümü için Kürtlere yardımcı olduğumuz ya da onların arasında erimeye razı olduğumuz bir e, zeminden e, söz etmiyoruz. E, yepyeni bir olguya bakıyoruz. Kürtlerin özgürlük hareketi aynı zamanda ezilen sınıfların bir kurtuluş hareketi olarak gelişmekte olan bir hareket olduğu için biz onlarla aslında emekçiler arasında özgür bir ittifak da kurmuş oluyoruz. Dolayısıyla e, Tipik olarak e, klasik teoride e, karşılığı belki çok olmayan, çok da fazla sınanmış, denenmiş olmayan ya da o koşullarda ortaya çıkması söz konusu olmayan yeni tipte bir ilişkiyi, yeni tipte bir e, e, ortaklığı inşa ediyoruz. O açıdan e, Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi'nin kendi perspektifi, yeniden kuruculuk perspektifi içerisinde ortaya çıkan bu e, yeni e, dinamizme ve bunun ima ettiği bütün potansiyellere dört elle sarılması, bunları ilerletmek için elinden gelenden çoğunu yapması ve kendisini yeniden kurma süreci için e, tarihi bir e, eşik yakaladığı bilinciyle e, hareket etmesi için e, son derece elverişli bir zemin kendi enerjimizin de e, katkısıyla e, ortaya çıktı. O nedenle e, şu an e, kendi yaptığımızı geriye doğru bir adım atarak e, gözden geçirmemiz e, gerekiyor. E, yani bundan sonraki dönemde e, Halkların Demokratik Kongresi ile ve Halkların Demokratik Partisi ile ne yapacağız? E, geriye çekilip bir adım geriye çekilip baktığımızda e, şu gerçeklikle karşı karşıya e, kalıyoruz. Aslında sadece S Y K P ile H D K ve H D P arasında değil, H D K ile H D P arasında da bazı gerilimler var. Nedir e, bu gerilimler ve niçin e, doğdu? E, her şeyden önce e, orijinal plana göre hayatın hareket etmediğini söylemeliyim. Orijinal plan şuydu. E, iki bin on bir genel seçimleri e, sonrasında iki bin on bir genel seçimlerine giren ittifak, Emek, Demokrasi, Özgürlük e, blokunun e, bileşenleri kalıcı bir e, hareket inşası e, iradesiyle bir kongre hareketi örgütlemeye e, yöneldiler. Bu kongre hareketinin e, yüzeyi, parlamenter yüzeyi olarak da e, bir partinin bir kenarda durması gerektiğine, e, bundan sonraki siyasi yürüyüşte e, Barış ve Demokrasi Partisi'nin değil, çünkü o seçimden sonra biz parlamentoya Barış ve Demokrasi Partisi çatısı altında girdik. Türkiye'nin tamamına seslenen ve bu tarihi ittifakı ifade eden yeni bir kurgunun e, fasadı olacak bir partinin kağıt üzerinde kurulmasına karar vererek e, girdik. Esasen kongre hareketi kendisini e,